Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, fıstıklı bir model. Ben çok beğendim, beğenerek hazırladım. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok şık bir model. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. Zincir sayımız on üç ve katları, en sonda da beş ya da altı zincir fazla çekmemiz gerekmekte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç zincir bir model için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. bir, iki, üç, dört, beş tane de zincir fazla çekelim arkadaşlar. Tığımı sardım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikili trabzan. Modelin alt tabanı trabzan arkadaşlar. Bir modeli oluşturduktan sonra tekrar bu şekilde alt tabanda olduğu gibi bir sıra ikili trabzan çalışacağız inşallah. Modelimiz çok kolay. Hatta modelin birinci sırası olarak ilk trabzanımız, ikili trabzanlarımızı sayabiliriz arkadaşlarım. Yalnız zincirimizi saydıktan sonra bu trabzanları garanti olması adına tekrar sayarsak üst sırada modelin kurulumunda herhangi bir sorun yaşanmaz arkadaşlar. Bazı modeller zincir üzerine başlandığında çok da fazla sayı önemli değil. Çünkü fazla olan zinciri kesebiliyoruz. Lakin bu şekilde trabzan çalıştığımızda herhangi bir dönüşü yok. Bu yüzden trabzanlarımızı sayarsak üst sırada bize sorun çıkarmaz arkadaşlarım. Evet. Ben de sayacağım. Hemen şu sırayı bir tamamlayalım. İkili trabzan olarak devam edelim. Hatta sayalım.
on üç tanesi bir model. Bu kenar zincirim burada. bir, hatta bunu saymayalım. bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç bir model. iki, dört, altı, sekiz, on, on üç bir model. Bir trabzan fazla, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Sizler de bu şekilde trabzanlarınız, trabzanlarınızı on üç ve katları olarak dilediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. En sonda da üç tane trabzan fazla yaparsınız arkadaşlarım. Hemen şu ipi keselim. Hemen başlayalım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bakın. bir, iki, üç tane zincir çektim. İkinci trabzanıma ikili trabzan. Üçüncü trabzanıma da ikili trabzan. Bu üç tane trabzan bizim kenar trabzanımız. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncü trabzanıma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı sardım. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanıma ikili trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, hemen yanına üçüncü trabzan. Bakın bir tane model bu şekilde oluşmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir, iki, üç trabzan atladım. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir, bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü trabzanıma ikili trabzan, tekrar yanına ikinci, en son trabzanıma da üçüncü. Bakın başta olduğu gibi sonda da aynı şekilde üç trabzan olarak tamamladık. Şimdi modelin bir, iki, üçüncü sırasında ne yapıyoruz? Hemen üç tane zincir çekiyoruz. Bu kenar trabzanlarının sayısı ve yerleri değişmiyor arkadaşlar. üç trabzanımızı bu şekilde, yani iki trabzan ördüm. Kenar zincirimle üç trabzan. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Bu beş zincir boşluğuna bir tane sık iğne. Tığımı sarıyorum. Buradaki dört zincir boşluğuma üç tane ikili trabzan çalışıyorum.
bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı sardım. Aynı boşluğa tekrar üç tane trabzan. Yani burada su taşı oluşturduk. Şimdi tekrar bu beş zincir boşluğuna bir sık iğne. iki tane zincir. Buradaki üç trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Başta ve sonda olduğu gibi bu ortalarda üç trabzanımızın sayısı ve yerleri değişmiyor. iki tane zincir, hemen beş zincir boşluğuma bir sık iğne. Tığımı sardım. dört zincir boşluğuna üç tane trabzan. iki, üç. bir, iki, üç, dört tane zincir, aynı boşluğa. Biraz evvel yaptığımız gibi su taşı oluşturduk. Şimdi buradaki beş zincir boşluğuna bir sık iğne, iki tane zincir, en sonda bu üç trabzanımızda örüyoruz ve modelin üçüncü sırasını tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi modelin hemen dördüncü sırasına geçelim. Tekrar üç tane zincir, buradaki trabzanıma ve diğerine aynı şekilde üç trabzanı tamamladık. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sarıyorum. Buradaki dört zincir boşluğuna geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Beşli fıstık. Hepsini kapattık. Kalanı ikiyi kapattık. bir, iki, üç tane zincir. Aynı zincir boşluğuna bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Tekrar fıstık. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstığımızı kapattık. Kalan ikiyi kapadık. bir, iki, üç tane zincir. Aynı boşluğa bir sık iğne. Bu şekilde üçlü çiçek yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Tekrar bir tane daha fıstık. iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstığımı kapattım. Kalan ikiyi kapadım. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Tığımı sardım. Hemen karşıya geçiyorum ve burada üç tane trabzanımı örüyorum. Bakın bu şekilde çok cici, sevimli çiçek yaptık arkadaşlar. Şimdi tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum, tığımı sardım, dört zincir boşluğuna fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Beşli fıstığımı bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. bir, iki, üç zincir. Zincir boşluğuma bir sık iğne, üç tane zincir, bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli fıstık yaptık. Hepsini topladık. Kalan ikiyi topladık. Tekrar üç tane zincir. Aynı dört zincir boşluğuna bir sık iğne. Tekrar üç tane zincir, fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bir içine bir kapadım. Kalan ikiyi kapadım. Bir tane zincir. Hemen bu kenardaki trabzanımızı da tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi modelin bir, iki, üç, dört, beşinci sırasını yapıyoruz. beşinci sırada tekrar bu üç trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Buraya beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bakın burada üç tane fıstığım var. Bu ortadaki fıstığın şu tam tepe noktasındaki sık iğneme bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar buradaki üç tane trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ortadaki fıstığımızın şu topladığımız sık iğnemizin üzerine bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı sardım. Tekrar üç tane trabzanımı örüyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Bakın bir tane modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra ördük. Şimdi altıncı sırada ilk sırada yaptığımız gibi trabzan çalışıyoruz. üç tane zincir. Buradaki trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. Bu beş zincir çekmiştik. Buraya da beş tane trabzan. iki, üç, dört ve beş. Bu trabzanların sayısı denenmiştir arkadaşlar. Yani beş tane trabzan çalıştığınızda bir üst sırada modeli uyguladığınızda sayıda eksiklik, fazlalık olmuyor. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Buradaki üç trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Tekrar beş zincir boşluğuma beş tane trabzan. iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane trabzanımı tekrar ördüm. Bu sık iğneye yapmıyoruz. Hemen diğer zincir boşluğuna da aynı şekilde beş tane trabzan. üç, dört ve beş. Bu kenar üç trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde bu sıramızı tamamlamış olduk. Hatta şu şekilde göstereyim. Şimdi bu sıradan sonra ne yapıyoruz? Modelin ikinci sırasında ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Yani modelimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra. Bu şekilde altı sıra örüyoruz. Alt sırada ne yaptıysak modeli tekrar ediyoruz. bir, iki, üç tane zincir. Bakın alt sırada ne yapmışız? İlk önce şu şekilde bakın. üç tane trabzanımı örmüştüm. Şimdi tekrar üç tane trabzanımı ördüm arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bakın bir, iki, üç tane. Alt sırada da üç trabzan atlamıştık. Burada da aynı. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncüye bir sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın burada iki trabzan atlamıştık. Burada da iki trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç tane atlıyorum. Dördüncü trabzanımı bakın alt sırada olduğu gibi üç tane trabzanımı aynı şekilde devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncüye bir sık iğne. dört zincir, bir, iki trabzan atladım. Üçüncüye bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç trabzan atlıyorum. Dördüncüye. Bu şekilde modelimizi dilediğimiz kadar büyütebiliyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlarım. Gerçekten çok güzel, çok kolay bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz zarif bir model bu şekilde. Ben size büyütülmüş halini de bu şekilde göstermek istiyorum. Modelimiz gördüğünüz gibi çok kolay ve çok zarif bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.